Auzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kimci makam tevhid ve vahdaniyeti ve vahdeti kat'i bir surette iktiza ve istizam ve icab eden ve şirki ve iştiraki kabul etmeyen ve müsaade vermeyen deliller dinler. Onlardan yüzler belki binler bir hanlar Risale-i Nur'da, Risale Nur'da tafsilen ispat edildiğinden Burada muhtazilerin üç icmalen işaret edilecek birincisi, bu, kay bu kaynakta göz görünen hakimane alim ve basirana tasarrufatın şehadetiyle. Bu masnuat bir hakim, bir hakim-i hakimin bir kebir-i kamilin hudusuz sıfat ve isimleriyle ve nihayetsiz mutlak olan ilim ve kudret ile yapılıyor, icat ediliyor. Evet bir hadsikat ile bu eserlerden o saniyin hem rubiyeti anla derecesinde hakimiyeti, ve amiriyeti hem ceberutiyeti, mutlaka derecesinde kibriyası ve azameti, hem uluhiyeti mutlaka derecesinde kemali ve istyanası hem hiçbir kayıt altına girmeyen ve hiçbir haddi nihayet bulunmayan faaliyeti ve saltanatı var olduğu anlaşılır ve kat'i bilinir, belki görünür. Hakimiyet ve kibriya, kemal ve istiğna, ve etlak ve ihata ve nihayetsizlik ve hadsizlik ise vahdeti istilzam edip iştirak hazırdırlar. Ama ama hakimiyet ve amiliyetin vahdete şehadetleri ise Risale-i Nur'un çok yerlerinde gayet kat'i bir surette ispat edilmiş hülasat-ı hülasası şudur ki Hakimiyetin şerni ve muktezası istiklaliyet ve infrattır ve gayrin müdahalesini vettir. Hatta acıları için mavenete fıtraten muhtaç olan insanlar dahi o hakimiyetin bir gelgesi cihetiyle gayrin müdahalesini vett ve istiklaliyetini muhafaza etmek için bir memlekete iki padişah, bir villayete iki vali, bir nahiyede iki müdür hatta bir mahallede iki muhtar bulunmuyor. Eğer bulunsa her cümerç olur. İhtilal başlar, insan bozulur. Madem hakimiyetin bir gölgesi aciz ve mavenete muhtaç olan insanlarda bu derece müdahale-i gayri ve iştirakı edip kabul etmezse elbette azden münezzeh bir kadiri mutlakuta rububiyet suretindeki hakimiyet hiçbir cihette iştirakı ve müdahale-i gayri kabul etmez. Belki gayet şiddetle reddeder ve şirki, tevehüm ve iktidar edenleri gayet hiddet dergahından tad eder. İşte Kur'an-ı Hakim'in ehli şirk aleyhinde gayet şiddet ve hiddetle beyanatı bu meskur hakikattan ileri geliyor. Amma kibriya ve azamet Amma kibriya ve azamet ve celalin vahdete şehadetleri ise o dahi Risale-i Nur'da parlak burhanlarıyla beyan edilmiş. Burada gayet muhtasar bir manine işaret edilecek. Mesela nasıl ki güneşin azamet nuru ve kibriya izyası perdesiz ve yakında bulunan başka zayıf nurlara hiçbir cihette ihtiyaç bırakmadı ve tesir vermediği gibi öyle de kudret ilahinin azamet ve kibriyası dahi ayrı hiçbir kuvvete, hiçbir kudrete ihtiyaç bırak hiçbir kudrete ihtiyaç bırakmadığı gibi onlara hiçbir icadı, hiçbir hakiki tesiri vermez. Ve bilhassa kainattaki bütün makası da Rabbani'nin temerkiz ettiği yeri ve medarları olan zihayat ve zişurlarını başkalarına havalesi kabil değil. Hem hilkat-i insaniyenin ve hadsiz enva nimetin icadındaki gayelerin tezahür ettiği yerleri menşeleri olan zihayatların cüz'iyatındaki ahval ve ve neticeleri başka ellere havalenin hiçbir cihet imkanı yoktur. Mesela bir zihayat cüz'i bir şifası veya bir rızkı veya bir hidayeti için Cenab-ı Hak'tan başkasına hakiki minnettar olmak ve başkasına perestişkarına medihle sana etmek Rububiyetin azametine dokunur ve uluhiyetin kibirasına ilişir ve mabudiyeti mutlakanın haysiyetine dokundurur, celalini tesir eder. Ama kemalin sırrı vahdeti, vahdete işaret yine Risale-i er Nur'da çok parlak bir anlarla beyan edilmiştir. Gayet muhtesel bir malişidir ki, semavat ve arzun hilkatı bilbeğdaha gayet kemalde bir kudretin mutlakayı ister. Belki her bir hayatın acayip cihazatı dahi kemal-i mutlakta bir kudreti iktiza eder ve adeden nezah ve kayıptan müverra bir kudreti mutlakadaki kemal ise elbette vahdeti istizam eder. Yoksa kemalin en akise ve takına kayıt varmak ve nihayet nihayet vermek ve en kavi bir kudreti en zayıf bir acize sukut ettirmek ve nihayetsiz bir kudrete, nihayetsiz olduğu bir vakitte bir, mütena, bir ile nihayet vermek lazım gelecek. Bu ise beş vecih ile muhal içinde muhaldir. Ama ıslak ve ihata ve nihayetsizliğin vahdete şehadeti ise o dahi Sirac-ı Nur Risale'lerinde zikredilmiş. Bir muhtasar malişidir. Madem kainattaki efalin her biri kendi eserinin etrafa istilakarına yayılmasıyla her bir fiilin ihatasını ve etlakını ve hadsiz bulunduğunu ve kayıtsızlığını gösterir. Ve madem iştirak ve şirk ise o ihatayı altına ve o ıtlakı kayıt altına ve o hadsizliği had altına alıp ıtlakın hakikatını ve ihatanın mahiyetini bozuyor. Elbette mutlak ve muhit olan o efalde İştirak muhaldir, imkanı yoktur. Evet, ıtlakın mahiyeti iştirak zıttır. Çünkü ıtlakın manası hatta mütenahi ve maddi ve mahdud bir şeyde dahi olsa yine iştirakar ne ve istiklaldar ne etrafa her yere yayılır, intişar eder. Mesela hava ve ziya ve nur ve hararet hatta su ıtlaka mazhar olsalar her tarafa yayılırlar. Maden ıtlak ciheti cüz'ide dahi olsa maddileri mahdutları böyle müstevli yapıyor. Elbette külli bir ıtlak hakiki böyle hem nihayetsiz hem maddeden münezzeh hem hudutsuz, hem kusurdan mübere olan sıfatlara öyle bir istila ve hata verir ki, şirk ve iştirakın hiçbir cihet imkanı ve ihtimali olamaz. Elhasıl kaynakta görünen, binler efali umumiyenin ve cilveleri görünen, yüzer esma-i ilahiyenin her birinin hem hakimiyeti, hem kibriyası, hem kemali, hem ihadası, hem tağı hem nihayetsizliği, vahdetin ve tevhidin gayet kuvvetli birer bürhanıdırlar. Elhasıl El hasıl kaynatta görünen binlerle efali umumiyenin ve cilveleri görünen yüzer esma-i ilahiyenin her birinin hem hakimiyeti, hem kibriyası, hem kemali, hem ihatası, hem mutlakı hem nihatsizliği, vaadetin ve tevhidin gayet kuvvetli birer bir hanıdırlar. Hem nasıl ki bir fevkalede kuvvet faaliyete girmek için iştira etmek ister, başka kuvvetleri dağıtır, öyle de her bir, her bir fiili rububiyet ve her bir cilve-i esma-i o derece fevkalade kuvvetleri eserlerine görünüyor ki eğer hakimiyeti amme ve adaleti mutlaka olmasaydı ve onları durdurmasaydı her biri umum mevcudatı istirah edecekti. Mesela kavak ağacını umum zeminde halk eden ve tedbirini gören bir kuvvet hiç mümkün müdür ki onun yanında ve efradi içinde yayılmış ve karışmış olan ceviz ve elma ve zerdali müsül ağaçlarının bitişik olan cüz'i fertlerini o kavak nevi tam tamamen birden zapt eden külli kuvveti altına, ve tedbiri içine almasın ve istila etmesin ve başka kuvvetlere kaltırsın. Evet, her bir nevi mahlukatta belki her bir ferde tasarruf eden öyle bir kuvvet ve kudret hissediliyor ki bütün kainatı istila ve bütün eşyayı zat ve bütün mevzidatı hükmü altına alabilir bir mahiyette görünüyor. Elbette böyle bir kuvvet iştirakı hiçbir cihete kabul edemez, şirke meydan vermez. Hem nasıl ki bir meyveder ağacın sahibi o ağaçtan en ziyade ahmet verdiği ve alakadarlık gösterildiği cihet ve madde, o ağacın meyveleri ve dallarının uçlarındaki semreleri ve tohumluk için o meyvelerin kalplerinde ve bizzat kalpleri olan çekirdekleridir. Ve onun maliki aklı varsa, o dallardaki meyveleri başkalarına daimi temlik edip boş boşuna malikiyetini bozmaz. Aynen öyle de şu kaynak denilen ağacın dalları olan unsurlar ve unsurların uçlarında bulunan ve çiçekleri ve yaprakları hükmünde olan nebatat ve hayvanat ve o yaprakların, ve çiçeklerin en yukarısındaki meyveler olan insanlar ve o meyvelerin en mühim meyveleri ve semereleri ve netice ihlikatleri olan ubudiyetlerini ve şükürlerini ve bilhassa o meyvelerin cemiyetli çekirdekleri olan kalplerini ve zahr-ı denilen kuvve-i ve hafızalarını başka kuvvetlere hiçbir cihette kaptırmaz ve kaptırmakla saltanat rububiyetini kırmaz ve kırmakla mağduriyetini bozmaz. Hem daire-i mümkünatın ve kesretin en nitahasında bulunan cüz'iyata belki o cüz'iyatın cüz'iyat ahvalinde ve keyfiyatında makasıdır rububiyet merkez ettiğinden hem de mabudiyete uzanan ve mabuda bakan minnetarlıkların ve teşekküratların ve perestişiklerin menşeleri onlar olduğundan elbette onları başka vermez ve vermek de hikmetine, hikmetini iptal etmez. Ve hikmetini iptal etmekle uhluyetine iskat etmez. Çünkü mevcudatın icadındaki en mühim makasıdır Rabbaniye kendini izi şuurlara tanıttırmak tanıtırmak ve sevdirmek ve methusinasını ettirmek ve minnetarlıklarını kendine celbetmektir. Bu ince sır içindeki şükrü ve prestişi ve minnettarlığı ve muhabbeti ve medhi ve ubudiyeti intihac eden pızık ve şifa ve bilhassa hidayet ve iman gibi daireye kesretin en ahirindeki cüz'i ve külli bu gibi fiiller ve inanlar doğru doğruya kainat halıkının ve umum mevcudat sultanının eseri ve ihsanı ve inamı ve hediyesi ve fiili olduğunu göstermek için Kur'an-ı Beyan tekrar ile ve hidayeti ve şifayı zat ve vücuda veriyor haşiye. Mesela inna Allahu huve metin gibi. Ve onları ihsan etmek ona mahsus ve ona münhasırdır diyor. Ve gayet şiddetle gayrin müdahalesini verdiriyor. Evet, ebedi bir dar saadeti kazandıran, iman nimetini veren, elbette ve herhalde o dar saadeti halk eden ve imanı ona anahtar yapan bir zat-ı zülcelalinin nimeti olabilir. Başkası bu derece büyük bir nimetin nimet, nimet olarak mabudiyetin en büyük penceresini kapayıp, en hemiyeti vesilesini kapamaz ve çalamaz. Elhasıl şecere-i en mütahasındaki en cüzi ahval ve semerat iki, iki cihette tevhide ve vahdete işaret ve şehadet ederler. Birincisi rububiyetin kainattaki maksatları onlarda tecemmü ve gayeleri onlarda temerküz ve ekser esma i işlanın cilveleri ve zuhurları ve tayinleri ve hilkat mevzidatın neticeleri ve faydeleri onlarda ihtimatiinden onların her birisi bu temerküz noktasında der. Ben bütün kainatı halk zatırmalıyım, zat-ı fiiliyim, eserim. İkinci cihet ise o cüz'i meyvenin kalbi, hem hadisçe zahr-ı kalp denilen insanın hafızası, ekser envan bir çeşit muhtasar firistesi, bir küçük numune haritası ve şecere-i kainatın bir manevi çekirdeği ve ekser esma-i ilahiyenin incecik bir aynesi olduğu, hem o kalbin ve hafızanın emsalleri ve sikeleri bir tarzda bulunan bütün kalplerin ve hafızaların kainat yüzünde müstevriyane intişarları, elbette bütün kainatı gabze-i tasarrufundan bir zata bakar ve yalnız onun eserine ve onun sanatine derler en hası nasıl ki bir mev ve faydanlılığı cihetiyle tamam ağzının malikine bakar ve çekirdeği cihetiyle bütün ağac, o ağzın ecza ve uzva ve mahiyetine nazar eder ve bütün emsalinde aynı bulunan yüzündeki kesici cihetiyle o ağzın bütün mevvelerini timaşa eder biz, biz biriz ve bir adem çıkmışız bir tek zatımalıyız ve Birimizi yapan elbette umumuzu o yapar derler. Öyle de. Daire-i kesretin nihayetlerindeki zihayat ve zihayatın ve husan insanın içindeki sike ve kalbindeki feristiyat ve mahiyetindeki neticelik ve meyvelik cihetiyle doğrudan da oraya bütün kainatı kabzayı rububiyetinde tutan zata bakar ve vahdetine şehadet eder. Vahdaniyetin ikinci muktazisi Vahdete vücub derecesinde bir suret, bir kolaylık ve şirkte imtina derecesinde bir suvvet ve müşkülat bulunmasıdır. Bu hakikat ise İmam Ali radıyallahu anh'ın tabirince sirac Nur'un çok risallerinde ve bilhassa 20. mektupta tavsilen ve 30. lemanın 4. nüftesinde icmalen gayet katli ve parlak bir surette ispat ve izah edilmiş ve gayet kuvvetli bir ile gösterilmiştir ki, bütün eşya bir tek zata verilse bu kainatın icadı ve tedbiri bir ağaç kadar kolay ve bir ağacın halkı halkı, halkı ve inşası bir meyve kadar suletli ve bir baharın imdavi ve idaresi bir çiçek kadar asan, ve hadsiz bulunan bir nevin terbiyesi ve tedbiri bir fert kadar müşkilatsız olur. Eğer şirk yolunda esbab ve tabiata verilse, bir ferdin icadı bir nevi belki neviler kadar ve bir şeyin hayatlar ibdaı ve tezgisi bir bahar belki baharlar kadar ve bir meyvenin inşa ve ihyası bir ağaç belki yüz ağaç kadar ve bir ağacın icat ve inşa ve ihya ve idare ve terbiye ve tedbiri kainat kadar belki daha ziyade da müşkil olur. Madem sirac Nur'da hakikati hal böyle ispat edilmiş ve madem Bilmiş gözümüz önünde görüyoruz ki, gayet derecede sanatlı ve kıymetlilik ile beraber nihayet derecede bir mevduliyet var ve her bir ve fevkalade mucizane ve harika ve çok cihazatları bulunan birer makineyi acayip acıbe olmakla beraber sahabet-i mutlaka içinde kibrit çakar gibi bir sürat-i harika gayet derece kolaylık ve sület ve külfetsiz bir surette vücuda geliyorlar. Elbette bir zarure ve bilbe daha gösterir ki o mevzuliyet ve o sulet vahdetten ve bir tek zatın işleri olmasından ileri geliyor. Yoksa değil ucuzluk ve çokluk ve çabukluk ve kolaylık ve kıymetlilik. Belki şimdi 5 parayla alınan bir meyve, 500 yüz lira ile alınmayacaktı. Belki bulunmayacak derecede nadir olacaktı. Ve şimdi saati kur kurmak ve elektriğin düğmelerine dokunmakla işleyen muntazam makineler gibi vücutları, icatları kolay ve asan olan zihayet şeyler, imtina derecesinde soğubetli, müşkilatlı olacak ve bir günde ve bir saatte ve bir dakikada bütün cihazat ve şeraiti hayatıyla vücuda gelen bir kısım hayvanlar bir senede belki bir asırda belki hiç gelmeyecek idi. Sirac-ı Nur'un üzerinde en manip bir mümkünü dahi susturacak bir katiyet de ispat edilmiş ki bütün eşya bir tek zat vahil hada verilse bir tek şey gibi kolay ve çabuk ve ucuz olur. Eğer esbaba ve, ta esbaba ve tabiata dahi sev verilse bir tek şeyin icadı bütün eşya kadar çetin ve geç ve ehemmiyetsiz ve pahalı olacak bu hakikatin birhanlarını görmek istersen 20, 20. ve 33. mektuplara ve 22. ve 32. sözlere ve tabiata dair 23. ve ismi azama dair 30. lemalara ve bilhassa 30. lemanın ismi fert ve ismi kayyuma dair 4. ve 6. nitelerine baksan göreceksin ki iki kere iki dört eder de adiyetinde bu hakikati ispat etmiştir. Burada o yüzer birhanlardan bir tanesine işaret edilecek şöyle ki eşyanın icadı ya ademden olur ya terkip suretinde sahir anasırdan ve mevcudattan toplanır. Eğer bir tek zata verilse o vakit herhalde o zatın her şeye muhit bir ilmi ve her şeyle müsteveli bir sureti bulunacak. Ve bu surette onun ilminde suretleri ve vücudu ilmleri bulunan eşyaya vücudu harici vermek ve zahir bir ademden çıkarmak ise bir kibrit çakar gibi veya göze görünmeyen bir yazı ile yazılan bir hattı göze göstermek için gö gösterici bir maddeyi üstüne geçirmek ve sürmek gibi veya fotoğrafın aynasındaki sureti kağıt üstüne nakleden kolay ameliyat gibi gayet kolay bir surette saniyin ilminde planları ve programları ve manevi miktarları bulunan eşyayı emri kün ile adem müzahik vücudu hariciye çıkarır. Eğer inşa ve terkip suretinde olsa ve hiçten ademden icat etmeyip belki anasırdan ve etraftan toplamak suretiyle yapsa yine Nasır ki bir taburun istirahat için her tarafa dağılmış olan efratlarının bir boru sadasıyla toplanmaları ve muntazam bir vaziyete girmeleri ve o sevkiyatı tesil ve o vaziyeti muha muhafaza hususunda bütün ordu kendi kumandanının kuvveti ve kanunu ve gözü hükmünde olduğu gibi aynen öyle de, öyle de sultan-ı kainatın kumandası altındaki zerreler onun kaderi ve ilmi düsturlarıyla ve müstevli kudretinin kanunlarıyla ve temas ettikleri sayır mevcudat dahi o sultanın kuvveti ve kanunu ve memurları gibi teshilatçı olarak o zerreler sevk olunup giderler, gelirler. Bir zih hayatın vücudunu teşkil etmek için ilmi ve kaderi birer manevi kalıp hükmünde bir miktar muayen içine girerler dururlar. Eğer eşya ayrı ayrı ellere ve asbaba ve tabiata, tabiat gibi şeylere havale edilse, o halde bütün ehli akılın ittifakıyla hiçbir sebep, hiçbir cihetten, hiçten, icat ede, hiçten ademden icat edemez. Çünkü o sebebin muhit bir muhit bir ilmi, ilmi müstevli bir kudreti olmadığından, o adem ise yalnız zahiri ve harici bir adem olmaz. Belki adem mutlak olur, olur. adem-i mutlak ise, Hiçbir cihetle menşe-i vücut ol olamaz. Öyleyse her halde terkip edecek. Halbuki inşa ve terkip süretinde bir sineğin bir şeyin cismini, cismini zeminin yüzünde toplamak ve ince bir elek ile eledikten sonra binler müşkülatla o mahsus zerreler gelebilirler. Hem geldikten sonra dahi o cisimde dağılmadan muntazam bir vaziyeti muhafaza etmek için manevi ve ilmi kalıpları bulunmadığından maddi ve tabiri bir kalıp ve tabi bir kalıp belki azaları adedince kalıplar lazımdır ta ki o gelen zerreler o cismizi hayatı teşkil etsinler. İşte bütün eşya bir tek zata verilmesi vücub ve lüzum derecesinde bir kolaylık ve mütedid esbab verilmesi imtina ve muhal derecesinde müşkülatlar bulunduğu gibi her şey zat-ı ahade ahada verilse nihayet derecede ucuzluk içinde gayet derecede kıymetler ve fevkalade sanatlı ve çok manidar ve gayet kuvvetli olur. Eğer şirk yolunda mütedid esbab ve tabiat ahval edilse nihayet derece pahalılık içinde gayet derecede ehemmiyetsiz, sanatsız, manasız, kuvvetsiz olur. Çünkü nasıl bir adam askerlik haysiyetiyle bir kumandan azama intisap ve istinad ettiğinden hem bir ordu onun arkasında lüzum olursa tahşit edilebilir bir kuvveti, bir kuvve-i maneviyi hem o kumandanın ve ordunun kuvveti onun ihtiyat kuvveti olmasıyla kuvveti şahsiyesinden binler de da maddi bir kuvveti hem o ehemmiyetli kuvvetinin menabini ve cephanesini ordu taşıdığı için kendisi taşıma mecbur olmadığından, fevkalade işleri yapabilecek bir iktidar kazandığından, o tek nefer düşman olan bir müşiri esir ve bir şehri tecrir ve bir kaleyi tesir edebilir ve eseri harika ve kıymetli olur. Eğer askerliği terk edip kendi kendine kalsa, o harika kuvve-i maneviyi ve o fevkalade kudreti ve mucizekar iktidarı birden kaybederek, adi bir başbozuk gibi kuvvet-i göre cüz'i kıymetsiz, ehemmiyetsiz işleri görebilir ve, ve eseri de o nispette küçülür. Aynen öyle de tevhid yolunda her şey Kadir-i Zülcelal'e intisap ve istinad ettiğinden bir karınca, bir firavunu, bir sinek, bir nemrudu, bir mihru, bir cebbar, mağlup ettikleri gibi tırnak gibi bir çekirdek, dağ gibi bir ağacı omzunda taşıyarak o ağacın bütün alat ve cihazlarının menşei ve mahzeni bir tezgah olmakla beraber her bir zerre dahi yüz bin sanatlarda ve tarzarda bulunan isimleri ve suretleri teşkil etmek hizmetinde bulunmak olan hadsiz vazifeleri o intisap ve istinad ile görebilir. Ve o küçücük memurların ve bu incecik askerlerin ma mazhar oldukları eserler gayet mükemmel ve sanatlı ve kıymetler olur. Çünkü o eserleri yapan zat Kadir Zülcelal'dir. Onların ellerine vermiş, onları perde yapmış. Eğer şirk yolunda esbaba havale edilse, karıncanın eseri, karınca gibi önemsiz ve zerrenin sanatı, zerre kadar kıymeti kalmaz ve her şey manın sükut ettiği gibi maddeten dahi o derece sükut edecekti ki, koca dünyayı beş ile kimse almazdı. Madem hakikat budur ve madem her şey nihayet derecede hem, kıymetli, hem kıymetler, hem sanatlı, hem manidar, hem kuvvetli görünüyor. Gözümüzle görüyoruz. Elbette tevhid yolundan başka yol yoktur ve ol olamaz. Eğer olsa bütün mevcudatı değiştirmek ve dünyayı Adem'e boşaltıp yeniden ehemmiyetsiz muzahrafatla doldurmak lazım gelecek. Ta ki şirke yol açılabilsin. İşte İmam Ali'nin radiyallahu anh tabirince sirac Nur ve Sirac-ı olan Vesail-i Nur'da tevhide dair beyan ve izah etmenin bir daha yüzler bürhanlardan bir tek bürhanın icmalini işittin, ötekileri kıyas edebilirsin. Tevhidin üçüncü muktazisi, her şeyde hususan zih hayat masumlarındaki filgat ve fukalade sanatkarane olmakla beraber, bir çekirdek bir meyvenin ve bir meyve bir ağacın ve bir ağaç bir nevin ve bir nev bir kainatın bir küçük numunesi, bir misali musavarası, bir muhtasar fiilistesi, bir mücmel haritası, bir manevi çekirdeği ve ilmi düsturlar ile ve hikmet mizanlarıyla kaynaktan süzülmüş, sağlanmış, toplanmış birer cami noktası ve mayelik birer katresi olduğundan onlardan birisini icat eden zat herhalde bütün kaynatı icat eden aynı zattır. Evet bir kavun çekirdeğini halk eden zat bilbe daha kavunu halk edendir. Halk edendir ondan başkası olamaz ve olması muhal ve imkansızdır. Evet biz bakıyoruz görüyoruz ki kanda her bir zerre o kadar muntazam ve çok vazifeleri görüyor ki yıldızlardan geri kalmıyor. Ve kanda bulunan her bir kreyvat hamra ve beyza o derece şuurkara ceset için muhafaza ve yaşa olsun öyle işleri görüyor ki en mükemmel erzak memurlarından ve muhafaza askerlerinden daha mükemmeldir. Ve cisimdeki hücrelerinin her birisi o derece muntazam muamelata ve varidat ve sarfiyata mazhardır ki en mükemmel bir cesetten ve bir saraydan daha mükemmel idare edilir. Bu hayvanatın ve nebatatın her bir her ferdi yüzünde öyle bir sikeyi ve içinde ve öyle bir makineyi taşıyor ki tüm hayvanları ve nebatları icat eden bir zat ancak o sikeyi, o yüzde ve o makineyi o sine içinde yapabilir. Ve zihayattan her bir nevi o derece zemin yüzünde muntazaman yayılmış ve sair nevilere münasebetler ana karışmış ki bütün o enva birden icat, idare, tedbir, terbiye etmeyen ve zemin ve zemin yüzünü örten ve 400 bin nebati ve hayvani olan atlı ipler ile dokunan gayet nakışlı ve sanatta hayatlar bir haleçeyi ve icat edemeyen o tek nevi icat, edemez, icat ve idare edemez. Daha bunlara başkalar, başka şeyler kıyas edilse anlaşılır ki kainat mecmuası halk ve icat cihetinde tecezi kabul etmez bir küldür ve tedbir ve rububiyet cihetinde inkisamı imkansız bir küllidir. Bu üçüncü muhtazi Sirac-ı Nur'un çoğu rüksellerinde 32. sözün birinci mefkufunda o kadar katli ve parlak izah ve ispat edilmiştir ki güneşin akisleri gibi her şeyin aynasında bir birhanı ı vahdet temessül ve bir hücceti tevhid inikas ediyor. Biz o izaha iktifanı burada o uzun kısayı kısa, kısa